Herkese merhaba, TeknoRol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Discord sunucusu nasıl oluşturabileceğinizi ve bunu nasıl düzenleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Discord nedir? Discord, TeamSpeak veya Skype gibi benzeri sesli iletişim kurabileceğiniz bir platformdur. Peki ya bunlar nedir? Yani siz dünyanın istediğiniz her yerindeki bir insanla iletişim kurabilirsiniz. Dünyanın herhangi bir yerindeki sunucuya katılabilir veya dünyanın herhangi bir yerindeki insan sizin sunucunuza katılabilir. Peki ya biz nasıl yapacağız? Öncelikle Discord yazıyorum ve giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi Discord'un arayüzü böyle. Buradan bir sunucu ekleye basıyorum. Create my own diyorum. Burada bir sürü şablon var. Bu şablonlara göre Discord sunucunuzu oluşturur. Ama ben kendi sunucumu kendim oluşturacağım için yapıyorum. Dünya diyorum, upload'a basıyorum. Sunucu adı sizin sunucunuzun adı, yani şu sol üstte yazar. Upload'da sizin sunucunuza ekleyeceğiniz resim, yani sunucunuzun simgesi, oluştur diyorum. Ve gördüğünüz gibi Dünya isminde bir YouTube logolu bir sunucumuz oluştu. Ve burada metin kanalları ve ses kanalları diye iki tane yer geldi. Kategori geldi. Kategori ve odalar geldi. Şimdi dünyaya basıyorum ve sunucu ayarlarına giriyorum. Burada genel görünümde sizin sunucunuzun simgesi görsel yükleden yapabilirsiniz. Kaldırdığında sunucunuzun simgesini kaldırabilirsiniz. Sunucu adından sunucunuzun adını değiştirebilirsiniz. Ben TeknoRol yapıyorum. Ve sunucu bölgesinden sunucunuzun bölgesini değiştirebilirsiniz. Ben Rusya kalsın istiyorum ve değişiklikleri kaydediyorum. Eğer değişiklikleri kaydetmezseniz sunucunuzun yaptığı ayarlar gider. Şimdi sistem mesajları kanalı var. Burada gelen üyeler, mesela sizin sunucunuza bir üye katıldı ve bu üyenin katıldığında yani bu üye geldiğinde hangi mesajı yazsın? Yani atıyorum ben bir sunucuya katıldım. Yani bu sunucuya katıldım. Efe Bey bu tür herhangi rastgele bir mesaj yazar. Ben bunu kapatıyorum çünkü gerek duymuyorum. Biri bu sunucuya takviye yaptığında bir mesaj gönder. Bu da Discord Nitro diye bir şey var. Discord Nitro nedir? Discord Nitro sayesinde sunucunuz daha fazla ses kalitesine sahip olabilir. Sunucunuz özel şeylere sahip olabilir. Özel URL'lere sahip olabilir. Yani atıyorum sizin Discord sunucunuzun URL'si böyle bir şeyse Discord Nitro'yu açınca, yani bu sunucuya takviye 3. seviyeye gelince böyle olur. Böyle olur. Tabi ben bunu da istemiyorum. Yani çünkü daha Discord Nitro yok ve bu yeni bir sunucu. Genel görünümde başka neler varmış onlara bakalım. Biri bu sunucuya katıldığında bunu kapatmıştık. Aşağı bakıyoruz. Bu ayar bildirim ayarlarını net bir şekilde yapmayan üyelerimin bu sunucuda gönderilen her mesaj için bildirim alıp alamayacaklarını belirler. Yani bütün mesajlar bu çılgın önemi kamicileriz.
Evet. Bunda sadece bahsetmeler yapacağım ve değişiklikleri kaydet diyeceğim. Burada varsayılan bildirim ayarları, yani atıyorum. Mesela burada herhangi birisi selamünaleyküm yazdı. Bunu yazdı. Ben de başka bir kullanıcı bunun bildirimini alır. Ben bunu istemiyorum ve bundan dolayı da kapatıyorum. Yani sadece bahsetmeler yapıyorum. Yani bu da sadece benden bahsedilirse bunun bildiriminin alınmasını istedim. Ve gördüğünüz gibi bunun bildirimi bana geldi. Sonra genel görünümde bunu da yaptık. Rolleri size ikinci seride anlatacağım. Emoji'ye geliyoruz. Emoji'yi de size üçüncü seride anlatmayı düşünüyorum. Moderasyonda doğrulama seviyesi sunucu üyeleri yazı kanallarına mesaj göndermeden ya da direkt mesaj sohbeti başlatmadan önce söz edilen kriterleri karşılamak zorundadır. Şimdi sizin sunucunuza herhangi birisi katıldı ve bu kişinin sizin sunucunuza mesaj atması için Discord hesapları e-posta ile doğrulanmalıdır. Yani sizin de e-posta hesabınız doğrulanmalıdır. Ya da daha yüksek önlemler alabilirsiniz. Sakıncalı medya içeriği filtresinde sizin attığınız dosyaların, yani herhangi birisinin attığı dosyaları, kimin attığı dosyaları taranmasını isterseniz onu yapabilirsiniz. Ben yapıyorum. Tüm üyelerden gelen medya içeriğini tara diyorum. Yaptım. Denetim kaydı var. Denetim kaydında sizin yaptığınız, yani bu sunucuda olan bütün güncellemeler buraya gelir. Entegrasyonlara geliyoruz. Webhook ve diğer şeyler, bunları da daha sonra anlatırım. Widget, bunu da daha sonra anlatacağım. Sunucu şablonuna geliyoruz. Bu sunucu işte hazır şablon yapmak için topluluğu etkinleştir. Buradan topluluğu etkinleştirebilirsiniz. Bu gayet işe yarar bir şey. Hatta başlayalım. Haydi başla diyorum. Tüm üyelerden gelen medya içeriğini tara. Doğrulanmış bir e-posta gerekli. İleriye basıyoruz. Benim için bir tane oluştur. Kurallar ve ilkeler kanalı. Benim için bir tane oluştur. Bunu da benim için bir tane oluştur diyoruz ve ileriye diyoruz. Moderasyon izinlerini kaldır. Herkese varsayılan bildirimleri yalnızca evet, bunu da yapıyorum. Anlıyorum ve kabul ediyorum. Kurulumu tamamla diyorum. Gördüğünüz gibi artık biz bir topluluk, yani bu topluluk sunucusu oldu. Moderatör online diye bir şey var. Gördüğünüz gibi burada community updates diye bir şey geldi. Bunu da mesajı sil diyerek silebilirsiniz. Evet, şimdi rules diye bir kanalımız oldu. Ben buna adını sunucu kuralları yapıyorum. Ve değişiklikleri kaydet demeden önce kanal başlığı diye bir yer var. Buraya sunucu kuralları burada paylaşılır.
Ve buna nokta yapıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Burada sizin sunucunuzda herhangi, yani sizin dışınızda eğer çevrim içi falan, yani ayarladığınız rollere göre yapabilirsiniz bunu. Kimin ne kadar sürede mesaj atabileceğini ayarlayabilirsiniz. Mesela ben 5 saniyede bir yapayım. NSFW diye bir kanal var. Bu da cinsel içerikler, yani artı 18 içerikler kanalı oluyor. Bunu açarsanız artı 18 içeriklere izin veren kişiler girebilir. Duyuru kanalında bunu duyuru kanalı yapabilirsiniz. Ama ben duyuru kanalı yapmayacağım. Sunucu kurallarıyla. İzinler. İzinler, davetler, entegrasyonlar. Entegrasyonları daha sonra davetler sizin sunucunuzda oluşturulan davetleri gösterir. Kimin oluşturduğunu ve nasıl oluşturduğunu. İzinler var. İzinler yani rolleri ben size ikinci seride anlatacağımı söylemiştim. Emojiyi de üçüncü seride anlatacağım ve emoji paketiyle beraber vereceğim. Zaten kanalımızda Disco, yani Unity C# gibi eğitimler çekmeye başladık. Yani siz oyun yapabileceksiniz, modelleme yapabileceksiniz. Blender veya FL Studio gibi şeyleri de düşünüyorum ama daha onlar şu anda düşünüyorum. Daha ileriye gitmedim. Hatta oyun sunucusunu nasıl oluşturabileceğinizi, web site nasıl yapabileceğinizi de göstereceğim. Tabi bunlar biraz daha ilerisi için. Şu anlık daha YouTube kanalım gelişmedi. Geliştiği itibaren yapmaya başlayacağım. Şimdi burada Moderatör Online diye bir kanal var. Kanalı düzenle diyorum. Bakıyorum. Yine aynı yerler. Genel görünüm. Buraya. Moderasyon kayıtları. <coughs> Pardon. Böyle yapıyorum. Bunu açmıyorum. Duyuru kanalında yapmıyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. <coughs> Evet, şimdi geri geldim. Tekrardan özür dilerim. Kategori oluştur diyorum ve hatta kategori oluşturmuyorum. Metin kanalları var burada. Kanalı düzenle diyorum. Kategori düzenle diyorum. Ve buraya genel kanallar adını veriyorum. Genel kanallar ve değişiklikleri kaydediyorum. Fakat bu çok sade göründü gördüğünüz gibi. Ben buna tekrar kategori düzenle diyorum ve geliyorum buraya. Yani herhangi bir tarayıcıya giriyorum ve genel emojisi yazıyorum. Discord. Bunu yazıyoruz ve bekliyoruz. Bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bunu alalım. Bunu şey için alalım. Kopyala. Bunu burada sunucu kuralları için alalım ve buraya yapıştıralım. Değişiklikleri kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi artık daha güzel gözüküyor. Şimdi genelliği yapacağım. O da global yapalım. Global yazalım. Evet, bu. Bunu kopyalıyorum.
Ve tekrar geliyorum. Moderatör online'dı. Ha yok, kategori düzenle diyorum ve buraya yapıştırıyorum. Genel kanallar. Değişiklikleri kaydet diyoruz ve gördüğünüz gibi artık böyle bir şey oluştu. Şimdi bu kanala artık şeyler oluşturmaya başlayalım. Metin kanalı oluşturmuştuk. Genel kanal oluşturduk. Başka ne oluşturabiliriz? Görsel içerik. Kanal oluştur. Başka ne oluşturabiliriz? Discord ya da bot komutları. Kanal oluştur. Müzik sohbet kanalı oluşturalım. Evet, gördüğünüz gibi burada 4 tane farklı kanalımız oldu. Şimdi bu kanalların yavaş yavaş şeylerini verelim. Kanal başlığını verelim. Her şeyi konuşabilirsiniz diyorum. Burayı siz kendinize göre yapabilirsiniz. Değişiklikleri kaydet diyorum ve burayı süreyi 5 saniye yapıyorum. Yani eğer birisi, atıyorum, SA yazdı birisi ve 5 saniye bekleyip diğer mesajı yazması için 5 saniye beklemesi gerekiyor. Görsel içeriğe geliyorum. Kanalı düzenle diyorum. Burada paylaşılır diyorum. Direkt hızlı hızlı yazdığım için yazım hataları olabilir. Ondan dolayı şimdiden kusura bakmayın. Bunu da yaptım. Bot komutlarına geliyorum. Bota burada komut verilir. Evet, yaptım. Çıkıyorum. Bakalım müzik sohbet var. Müzik hakkında sohbetler yapabilirsiniz. Yaptım. Değişiklikleri kaydet diyorum. Kanal oluştur. Bir de gelen giden kanalı yapalım. Evet, yaptım. Gelen giden. Şimdi buraya da gelen ve gidenler. Gidenler buraya kaydedilir yazıyorum. İzinler, davetler, entegrasyonlar. Şimdi ben bu izinleri size ikinci seride yapacağımı söyledim. Hatta ben bu videolardan sonra, yani serilerden sonra tek videoda 20-30 dakika içinde sunucunuzu tamamen nasıl daha iyi yapabileceğinizi göstereceğim. Ama şimdilik seri yapma ihtiyacı duydum. İnsanlar daha iyi anlasın diye. Ses kanallarına geliyorum. Ve ses kanallarını da yapalım. Şimdi buraya geliyorum ve sound yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada hoparlör var. Şuna geliyorum. Bunu kopyalıyorum. Kopyala ve ses kanallarında kategori düzenle diyorum ve en başa yerleştiriyorum. Daha sonra değişiklikleri kaydet diyorum. Eğer en başta dediğim gibi kaydetmezseniz değişiklikler gider. Yaptık. Şimdi genel. Buraya da yapalım.
Bir tane AFK kanalı yapalım. Ses kanalı AFK. Ses kanalı olduğu için daha büyük yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Away from keyboard. Evet, kanal oluştur dedim. Genel kanallardan bir duyuru kanalı yapalım. Duyurular burada. Duyuru. Evet, duyurular yapalım. Ve kanal oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi bunlar oldu. Artık bu kanal, bu yaptığımız şeyleri de şey yapalım. Yani emojiler ekleyelim en başlarına daha güzel gözükmesi için. Bu genel kanalındaki bunu alıyorum, kopyalıyorum. Buradaki genel kanalına yapıştırıyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Evet, şimdi bize gereken şeyler görsel içerik, bot komutları, müzik, sohbet. Hemen bakalım. Bot yazsak ne çıkar? Görsel image. Görsel içerik olduğu için şöyle bu taraflara bakalım. Şu suratlar ve insanlara basalım. Belki buradan bulabiliriz. Biraz daha yukarıya çıkalım. Sembollere bakalım. Burada da bulamadım. Biraz daha çıkalım, çıkalım, çıkalım. Heh, buldum. Şimdi öncelikle bunu alalım. Bunu kopyalayalım. Müzik sohbeti bunu yapıştıralım. Aşağı inelim. Başka ne lazımdı bize? Burada bot komutları diye commands. Şöyle çeviriyi açalım, buradan bakalım. Bulamadı. Bunu da silelim. Bakalım. Gelen giden. Evet, kapı. Kapıyı yazalım. Böyle de olur. Ya da doğru yazsak da olur. Bu çok saçma oldu. Evet, bunu geliyoruz, kopyalıyoruz. Gelelim. Gelen gidene yapıştıralım. Pardon, yanlış oldu. Şunu tekrar alalım. Şu kısımdan. Ve buraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi artık oldu. Gelen giden de oldu. Müzik sohbet de oldu. Şimdi bot komutlarına geldik. Buraya yazalım. Discord bot komutları emoji.
Burada bulamadık. Görsel içeriğe gelelim. Görsel yazalım. İçerik yazalım. Content. Bunu bot komutları olarak alabiliriz. Kamerayı da görsel içerik olarak alabiliriz. Tabi gördüğünüz gibi burada birçok emoji çok çabuk bulunmuyor. Bundan dolayı da ben yorumlarda ve açıklamalar kısmında bu bulduğum şeyleri, hatta bundan daha iyilerini paylaşacağım. Ve böylelikle siz daha rahat yapabileceksiniz. Bunu bot komutları olarak alacaktık. Ve gördüğünüz gibi artık böyle oldu. Burada şimdi AFK diye bir kanal oluşturmuştuk. Buraya tekrar geliyoruz. Sunucu ayarları diyoruz. Ve en başta genel görünümde burada aktif olmayanlar kanalı diye bir şey var. Bunu AFK'ya seçiyorum. Ve aktif olmama zaman aşımını 5 dakika yapıyorum. Yani ben eğer buraya girdim. Gördüğünüz gibi buraya girdim. Ben burada 5 dakika aktif olmazsam beni bu kanala atacak. Ve bu kanalda artık ben konuşamayacağım. Tabii siz bu kategoriyi düzenleden rol izinler ayarlarını da yapmanız gerekiyor. Şimdi ses kanallarına ayrıyeten farklı kanallar da oluşturabiliriz. Oyun oynama. Ses kanalı. Modelleme. Kullanıcı limitini ayarlayabilirsiniz buradan. Ben oyun oynama olduğu için 4 yap. Devam ediyorum. 4 yaptım burayı. Sonra bakıyoruz. Gördüğünüz gibi artık bu odanın sınırı 4 oldu. Genel kanalını buradan artık genel kanalını 10 kişi yapsam yeterli. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Oldu. Modelleme zaten fazla bir şey değil. Bunu 5 yapsak. Video çekmeyi ayarlıyorum. Bunu da artık 3 kişi video çekilebilir. Bit hızını arttırabilirsiniz. Bunu 96 kiloba şey yapacağım. Evet, oldu. Şimdi moderatör online vardı. Evet. Bugünlük bu kadardı. Yani bu videoluk bu kadardı. Bundan sonrasında rolleri ayarlama, bot ekleme gibi seçenekler, yani videolar çekeceğim. İşte bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir süredir kanala abone olmayı unutmayınız falan demiyordum. Çünkü insanları zorlamak istemiyordum. Ama eğer isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.